Merhabalar. Bu videomuzda App Inventor AI Starter emülatör uygulamasının bilgisayarımıza nasıl yükleneceğini detaylıca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Google arama motoruna App Inventor AI Starter diye arattığımızda zaten çıkan ilk sayfa Installing and Running the Emulator in AI2 MIT App Inventor internet sitesini görüntüleyebiliyoruz. Bunu tıklayarak açtığımızda bize MIT App Inventor'ın web sitesi altında yapacağımız işlemleri adım adım anlattığı bir internet sayfası karşılıyor. Burada hangi işletim sistemine yükleme yapmak istiyorsak onunla ilgili instructions yani bilgilendirmeleri görebileceğimiz bağlantılar bulunmakta. Eğer bir Mac cihazımız varsa, Mac işletim sistemi kullanan bir cihazımız varsa yapacağımız işlem adımlarını burada ve versiyonları buradan indirebileceğimiz internet sayfasına buradan ulaşabiliyoruz ve adım adım nasıl yapacağımızla ilgili yönlendirmelere ulaşabiliyoruz. Biz bugün bir Windows cihazda nasıl yapacağımızı detaylıca beraber yapacağız. Eğer Linux bir cihaz kullanıyorsanız gene yine buradan ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Windows cihaz için neler yapacağınızı yine burayı tıklayarak adım adım ulaşabiliyorsunuz. Installer'ı yani yükleyiciyi buradan indirebilirsiniz. Ayrıca ben yine ders içerikleriyle birlikte bu yükleyiciyi zaten sizinle paylaşacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Masa üstünde ben daha önceden indirmiştim. Burada MIT App Inventor Tools 2.4.0 Windows Setup dosyası. Tıklayarak çalıştırıyoruz. Standart bir kurulum işlemini gerçekleştiriyoruz. Kurulum tamamlandıktan sonra Start AI Starter Tool Now tıklı bir şekilde Finish derseniz App Inventor AI Starter Android emülatörü aşağıda programlarda açıldı. Açtığımızda bu şekilde bir siyah ekran olarak göreceğiz.
Sonrasında App Inventor internet sitesini açıp bir projemizi açıyoruz. Örnek bir proje, herhangi biri olabilir. Connect butonuna basıp alttan emülatörü tıklıyoruz. Emülatörü tıkladıktan sonra bize Android emülatörün kısa süre sonra başlatılacağını, 1 veya 2 dakika beklememiz gerektiğini söylüyor. Ve aşağıda emülatörün açıldığını görebiliyoruz. Bir Android cihaz açılıyormuş gibi bir emülatörümüz başlıyor. Bir telefon olarak çalışacak. Burada bekliyoruz. Android cihazımızın başlatılmasını bekliyoruz. Açıldıktan sonra ilk kullanımda bazen güncellemeler isteyebilir. Sizi burada App Inventor internet sitesi üzerinde yönlendirecektir zaten. Şu an mesela emülatörümüz başlatıldı. 14-13 saniye diye geri sayım var. Uygulamanın çalışması için gerekli olan süreyi burada gösteriyor. Eğer bir güncelleme varsa burada size güncelleme yapmanız için yönlendirecektir. Siz bastığınızda burada Android cihazda güncellemeler yapılacak ve uygulamanız çalışır halde ekrana gelecektir. Herhangi bir şeye tıklamanıza gerek yok. Kendisi bazı işlemler yapacak. Sonrasında hazırladığınız uygulamanızın ekran görüntüsü şeklinde burada görüntüleyebiliyor olacaksınız. Herhangi bir değişiklik yaptığınızda mesela bir checkbox ekleyeyim. Emülatöre tekrar geleyim. Anında checkbox'ın da emülatöre geldiğini görebiliyorsunuz. Yani anlık bir şekilde değişimleri gözlemleyebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.